Evet, pazarlama işletmelerde müşteri üretme departmanı demiştim. Müşteriler pazarlama bölümlerinde üretilir. Yani bir şirketin müşterileri bu yerde üretilir. Müşterileri kazanma, elde tutma, yeni müşteriler oluşturma, müşterileri bağımlı hale getirme, müşterileri takip etme işi pazarlama departmanlarının, pazarlama bölümlerinin, yani işletme fonksiyonları içindeki pazarlama bölümlerinin bir görevidir arkadaşlar. Onun için pazarlamayı satışa indirgemek, sadece satış işlemi yapıyormuş gibi düşünmek yanlış bir yaklaşım tarzıdır. Bu nedenle bunu düşünürken, yani pazarlama derslerini düşünürken ya da pazarlama derslerinde bunların üzerinde önemli durmuştum hatırlarsanız ve pazarlamayı da bu nedenle dikkatli ve titiz bir şekilde değerlendirmiştim. <coughs> Şimdi müşteri kazanma, müşteriyi elde tutma ve müşteri geliştirme bölümü olduğuna göre pazarlama bir şirket içinde burada ne yapar peki? Şimdi ürün fikir aşamasındayken pazarlama bölümü çalışmaya başlar arkadaşlar. Yani bir ürün, örneğin kitap, fikir aşamasında bir pazarlama kitabı yazalım. Pazarlama kitabında ne yazalım? İşte şunları yapalım. Şimdi pazarlama kitabı başladığında ne başlar ortaya? Bunun nasıl satacağız? Nerede satacağız? Nasıl dağıtacağız? Kime satacağız? Gibi düşünceler pazarlama bölümünündür. Peki bu nasıl olacak? Hangi büyüklükte olacak? Bunun büyüklüğü işte ne aşamada olacak? Bunun seviyesi, bakın seviye dediğimiz bir kavram. Seviyesi nerede olacak? Biliyorsunuz yani başlangıç düzeyinde mi olacak? Orta düzeyde mi olacak? İleri düzeyde mi olacak? Nerede olacak? Bunları ne yapmamız gerekiyor? Bunları da düşünmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bunların da ortaya konulması gerekiyor. Daha ortada kitap var mı? Kitap yok henüz. Kitaplar işte yapıldıktan sonra da artık plan doğrultusunda hareket edilmesi gerekiyor.
Peki satış kavramı diye bir kavram var. Peki satış ne? Satış ürün olduğunda ortaya çıkan bir olay. Yani veya ürünün belirli bir aşamaya geldiğinde yapılan bir işlem. Yani pazarlama sistemi bittikten sonra yapılan organizasyon yapılıyor, her şey ortaya çıkarılıyor, konuluyor. Ondan sonra satışa başlanıyor. Hani ön ödemeli satışlar, işte proje üzerinden satışlar vesaireler nerede ortaya çıkıyor? Ondan sonra ortaya çıkıyor. Peki neden? Çünkü biz biliyoruz ki eğer pazarlama sistemini kuramazsanız satışta başarılı olamazsınız. Bununla ilgili geçmiş yıllarda çok güzel bir örnek var. Biliyorsunuz 2000'li yıllarda bir holding furyası başladı. Müthiş bir holding. Herkes holding kuruyordu. Holding, holding, holding. Birçok şirket, 3-5 şirket birleşiyor. Bir holding kuruyordu. Birkaç şirket birleşerek holding kuruyordu. Bunlardan bir tanesi de Endüstri Holding'ti. Endüstri Holding diye bir, hatta Endüstri Konyaspor diye bir ara Konyaspor'un sponsorluğunu da yaptılar. Konyaspor'un futbol takımının sponsorluğunu da işte Endüstri Spor bağlamında yapılmıştı. 2000'li yıllarda böyle bir furya ortaya çıktı. Şimdi bu furyada o zamanki parayla tam hatırlayamıyorum, 10 milyon lira adamlar reklama ayırmışlardı. Büyük bir mobilya fabrikası kuruyor. Mobella ismiyle. Mobella diye bir marka oluşturdular. Markanın muazzam bir şekilde reklamına başladılar. Mobella diye hatta fuarlara katıldılar. Prototip ürünlerle. Mobella, Mobella, Mobella. Her yerde Mobella. Herkes Mobella'yı öğrendi mi? Öğrendi. Peki Mobella'yı fabrikayı kurmadan daha bak hiçbir şey yok ortada. Fikirden uygulamaya, yani fikir, ürünler ne olması gerekiyor? Ürün çıkarılacak, ondan sonra o ürünleri satacaksınız. Yani satış aşamasına geçemedi. Ve Mobella tabii holdinglerin batmasıyla birlikte Endüstri Holding de battı. Endüstri Holding'in batmasıyla birlikte Mobella da battı. Yapılmış o kadar yatırım boşa gitti. Marka ve o zaman harcanan paralar da boşa gitti. Bakın, Onun için pazarlama fonksiyonlarının pazarlamayı izlerken, incelerken bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Başarı olduğu kadar başarıdan daha çok başarısızlık var arkadaşlar. Yani birçok üründe biz çok başarılı olamıyoruz. İyi bir şekilde satamıyoruz. Yani her şeyi yapıyoruz. En son sistem içine dahil olup o ürünün pazarlamanın bir alt birimi olan satışı yapamıyoruz. Yapıyoruz. Efendim nerede takılıyoruz? Muhasebede takılıyoruz. Çünkü pazarlamanın içinde de muhasebe var. Nasıl muhasebe var? Bir tarafta ürün var, bir tarafta o ürünün el değiştirmesinden kaynaklanan para var. Onun muhasebeleştirilmesi de gerekiyor. Bakın, muhasebeleştirilmesi. Yani ürünlerin el değiştiriyorsunuz. Bir üreticiden alıyorsunuz, tüketiciye el değiştiriyorsunuz. Bunun karşılığında bir ne ortaya çıkıyor? Bir para ortaya çıkıyor. Bir ekonomik bir hesaplama sistemi ortaya çıkıyor. Biz muhasebeleştirme diyoruz ona. İşte pazarlama departmanlarının aynı zamanda yaptığı fonksiyonlarından bir tanesi de muhasebeleştirmedir. Yani onu kaça aldın, kaça sattın, işte ne kadar reklam yaptın, ne kadar masraf ettin, bunda kar mı ettin, zarar mı ettin, ne kadar kar ettin, bu kar, elde ettiğin kardan ne kadar vergi verdin ya da vermedin. Bütün bunların ortaya çıkarılması da yine pazarlama fonksiyonlarının bir yoludur. Onun için pazarlama ürününüz olduğunda, yani satış ürününüz olduğunda ortaya çıkan pazarlama ise ortada henüz hiçbir şey yokken sadece fikirle bile ortaya çıkabilir. Pazarlama bu nedenle bir sistemdir ve bunun alt birimleri de işte satıştır, muhasebeleştirmedir, seçmedir, gruplandırmadır, reklamdır gibi birçok şey vardır. Pazarlamada dedik ki malların üreticiden tüketiciye doğru akışını sağlayan bir eylemlerdir. Doğru. Üreticiler vardır. Üreticilerden burada da tüketiciler vardır. Bu tüketicilerin istek ve arzularını, tüketicilerin ne istediğini ne yapıyoruz? Biz ölçüyoruz, planlıyoruz, programlıyoruz ve üreticilerden ürünlerin tüketicilere transferini sağlayan bir yapı kuruyoruz. İşte bu şu aradaki işlemlerin tamamına biz pazarlama diyoruz arkadaşlar.
İşletmeler eğer pazar odaklı yönetilir ise işletmelerin uzun süreli ayakta durması daha kolay olmaktadır. Çünkü işletmeler pazarlama odaklı yürüdüğü için belki yapıları tam düzgün olmayabilir. Yani gelir gider dengeleri tam düzgün olmayabilir. Dalgalanabilir ama bunun yanında ne elde etmiş olurlar? Bir yapı ortaya çıkarmış olur. Onun için pazar odaklı yürütülmesinde işletmelerin kazanç vardır diye düşünüyoruz. Diğer bu slaytlardan anlatıyorum ben. Bu slaytları yine siteye koydum. Yani bunu zaten mail ortamında da elinizde var zaten bu anlattığım konular. Buradan dinleyerek de yani slaytları açarsınız. Bir taraftan da dinleyerek çok rahatlıkla değerli arkadaşlar pazarlama bilgilerinizi geliştirmiş, genişletmiş ve bu konularda kendinizi yetiştirmiş olabilirsiniz. Evet, pazarlamada en önemli iş fayda yaratılmasıdır. Yani bu aradaki eleman, üreticiden tüketiciye şu aradaki eleman ne yapıyor? Pazarlama elemanı fayda yaratıyor. Peki fayda ne? Şimdi ekonomi biliminde fayda diye bir kavram var. Fayda gözle görülen, ölçülebilen bir yapı değil. Bir bardak çay içiyorsunuz. Bir bardak çayın işte her tüketici nezdindeki faydası farklıdır. Bir tas çorba içiyorsunuz. A tüketicisi farklı bir tat alıyor. B tüketicisi farklı bir tat alıyor. Ve bütün bu işte burada fayda elde ediyor. Peki fayda dediğimiz olay subjektif bir kavram. Bu subjektif kavramı biz ekonomi literatüründe gruplandırmaya çalışıyoruz. Yani faydayı mümkün olduğunca ölçülebilir formata getirmeye çalışıyoruz. Onun için işte diyoruz ki çeşitli ölçekler geliştiriyoruz. Bunları nasıl ölçebiliriz diyoruz. İşte bir bardak su içiyorsun, buradan ne kadar fayda aldın düşünüyor. Bu sudan ne kadar tat aldın? Tat duyu deneyleri diye deneyler vardır. Bunlardan faydaları ölçüyoruz. Peki fayda demek ki subjektif bir kavram olduğuna göre fayda ne sağlıyor?
Çeşitli fayda tipleri var. Genel tipler itibariyle fayda tiplerinden bahsedeyim. Zaman faydası var, mekan faydası var, sahiplilik faydası var, efendim gibi bir takım ana gruplar itibariyle faydalar var. Mesela zaman faydası var. Zaman faydası ne? Bir ürünü depoluyorsunuz. Depolama da pazarlamanın altında bir fonksiyon. Depoluyorsunuz. Ürünün yetişmediği dönemde ne yapmış oluyorsunuz? O depodan ürünleri sevk ederek bir fayda sağlamış oluyorsunuz. Örnek çok. Elma örneğin. Elma, şu anda elma üretilmiyor. Elma hasadı diye bir hasat yok. Yani Türkiye'de şu anda elma hasadı yok. Ama piyasaya gidin, marketlere gidiyorsunuz, pazarlara gidiyorsunuz. Her taraf elma dolu. Nereden geliyor o elmalar? Depodan geliyor. Çünkü Türkiye'de elma ne zaman hasat edilir? Sonbaharda hasat edilir. Daha doğrusu Ağustos, Eylül aylarında işte bazı çeşitler Kasım'a da sarkıyor. Ekim, Kasım aylarına kadar hasat edilebilen bir ürün. Ürünün tiplerine göre hasat ediliyor ve hasat edildikten sonra pazara sevk ediliyor. Şimdi o ürünün sevkinde, o ürünün depodan sevkini sağlayan depolama fonksiyonları da ne sağlamış oluyor? Zaman faydası yaratmış oluyor arkadaşlar. Bakın tüketicilerin, yani eğer öyle olmamış olsaydı şu anda elma tüketemez olurduk. Ha efendim Şili'de elmalar hasat ediliyor hocam diyebilirsiniz. Evet, doğrudur. İşte orası güney yarım kürededir. Biliyorsunuz dünyada güney kuzey yarım küre. Ama ithal etmeniz gerekiyor. Başka ülkelerden transfer etmeniz gerekiyor falan. Yani kendi ülkenizden en azından üretememiş olurdunuz. Dolayısıyla zaman faydası diye bir faydamız vardı. Mekan faydası var demiştik. Mekan faydası, yani yer faydası. Şimdi Konya'dayız. Konya'da domates üretilmiyor. Ama domates, yine pazara gidiyorsunuz. Domates, her tarafta domates var. Domates nereden geliyor? Domates Antalya'dan geliyor. Sera'dan geliyor. Antalya'dan öyleyse lojistik dediğimiz ulaşım da pazarlamanın altında bir yapı arz ediyor.
Ürünlere ne sağlamış oluyorsunuz? Bir lojistik ekleyerek ürünlerin transferini sağlamış oluyorsunuz. Dolayısıyla zaman faydası yanında yer faydası sağlamış oluyorsunuz. Mesela mülkiyet faydası diye bir faydadan bahsetmiştik. Mülkiyet faydası neydi? İnsanların bir şeye sahip olmasından kaynaklanan memnuniyeti de aslında faydanın bir diğer ismi de memnuniyet diyebiliriz. Memnuniyet sağlamış olabiliyorsunuz. İşte bir tane kitap alıyorsunuz. O zaman siz o kitap benim diyorsunuz. Sizin olmayla ne sağlamış oluyorsunuz? Mülkiyet faydası ortaya çıkarılmış oluyor. Bunlar da demek ki pazarlamada en önemli unsurlar, en önemli yapı, daha doğrusu pazarlamada düşüneceğiniz yapılardan bir tanesi. Biz tüketiciye, yani pazarlama elemanı olarak, biz tüketiciye nasıl fayda sağlarız? Bu faydayı hangi koşullarda, nerede, nasıl sağlarızın düşüncesinde olmamız gerekiyor. Biz bunu bu şekilde düşünce, böyle bir düşünce tarzında olduğumuzda pazarlamayı en azından belirli ölçülerde öğrenmiş olacağız. Efendim, işletme hedeflerini gerçekleştirmek, hedef müşteri gruplarını bulmak, hedef müşterilere ürünlerin satışını yapabilmek, hedef müşterilerin memnuniyetini sağlamak da önemli olmaktadır. Bir diğer yapıda pazarlama aslında talep yönetimi olarak da tanımlanabiliyor. Yani siz tüketiciler talep ediyor, o tüketici taleplerini karşılayabilecek bir yapıda olmanız gerekiyor. Şimdi pazarlama elemanı sadece üreticilerin düşüncelerini, üreticilerin kafasındaki yapıları tutmuyor. Aynı zamanda tüketicilerin kafalarını da irdeliyor. Dolayısıyla üretici ve tüketici arasındaki terazi gibi düşününüz. O aradaki yapının tamamını pazarlama elemanları o dengeyi bunlar kuruyorlar. Bu nedenle talep ortaya çıkarma, talebi düzenleme, talebi belirli bir yapıda koordine etme görevi de yine pazarlama elemanlarının, pazarlama fonksiyonlarının bir yapısı olarak ortaya çıkıyor. Şimdi Philip Kotler diye bir adam var. Philip Kotler birçok pazarlamada teorilerini ortaya çıkarmış iyi bir araştırmacı. Philip Kotler'in bir sözü var. Der ki pazarlama der 5 dakikada öğrenilir ancak bunda uzmanlaşmak bir ömür sürer der. Yani Philip Kotler kendisi bile ben bile uzman değilim demeye getiriyor. Ki pazarlama dediğinizde Philip Kotler, bunu yazınız arkadaşlar bir tarafa, Kotler olarak aldığınızda bunun ismi çıkar rahatlıkla. Onun için pazarlamada şu ortaya çıkıyor. Şimdi tüketiciler dedik ya, üretici var, tüketici var. Burada pazarlamanın elemanlarının ya da pazarlama fonksiyonlarının patronu aslına bakarsanız tüketicidir arkadaşlar. Bu nedenle tüketim odaklı pazarlama yapısı gelişmiştir. Tüketim odaklı pazarlamaya yönelik bir takım yapılar ortaya çıkmıştır. Şimdi bu virüs salgını bize neyi gösterdi? Evet, birçok ürünü biz bizi kandırdıkları için satın alıyoruz. Ortaya çıktı değil mi? Evden dışarı çıkmıyorsunuz. Evde sabahtan akşama kadar pijamayla duruyorsunuz. Demek ki sadece pijama yetiyormuş insan için. Her gün elbise almaya gerek yokmuş. Var mıymış? Yokmuş. Efendim işte evinizde kendiniz çay demleyip içebiliyormuşsunuz. O zaman dışarıdan çay almaya gerek yokmuş. Bakın bir yığın kafeler var. Kafelerde ciddi hesaplar ödemişliğiniz var. Efendim eğlence olarak illa sinemaya gitmeniz gerekmiyormuş. Televizyondan da ya da internet üzerinden de filmler izlenebiliyormuş. İzlenebiliyor mu? İzlenebiliyormuş. Yani bakın ama ne var? Size ne deniyordu? İşte sinemaya git, sinemaya gidiyordunuz. Efendim işte şunu al, onu alıyordunuz. Değil mi? Öyleyse müşteri odaklı bir düşünceyi, müşteri odaklı bir yapıyı ne yapmamız gerekiyor? Ortaya çıkarmamız gerekiyor. Bunun hemen özlü bir sözü bizim Türk mantığında çok güzel ifade ediliyor. Müşteri veli nimetimiz diye yazardı arkadaşlar. Hala bazı işletmelerde müşteri veli nimetimiz diye yazar. Duvarda asılıdır. Bunu da dikkatinize sunarım.